Evet arkadaşlar, şimdi size lastik bileklik nasıl yapılır göstereyim. Benim lastiklerim böyle. Bunları Esila'da 9.5'a bulabilirsiniz. Ben böyle bileklikler yaptım. Trabzonsporlu ve siyah, siyah sarı. Ve bunlar da gereken aletler. İsterseniz elinizde de yapabilirsiniz.
Elle göster.
Şimdi size nasıl yapılacağını göstereceğim. Ben mavi ile kırmızıyı karıştıracağım.
Çabuk.
Bitti. Parmağımıza son 8 işareti gibi takıyoruz.
Parmağını göster sana.
İşareti gibi takıyoruz. Sonra üstüne ben iki renk yaptığım için bir tanesi de boş takıyorum, düz. Bir tane daha yine öyle boş takıyorum. Sonra alttakini üste ve diğerinde böyle üste alıyoruz. Biraz alta çekiyoruz. Ve şimdi böyle devam ediyoruz.
Aşağıdan.
Aşağıdan alıp
üste koy.
Üste koyuyoruz. Aşağıdan alıp üste koyuyoruz. Böyle böyle devam ediyoruz. Buradakini sakın bozmuyoruz. Çünkü bu kancalarımızı getireceğimiz yer. Bunlar da kancalarımız.
İsterseniz bu aletlerle de yapabilirsiniz. İsterseniz bu aletlerle de yapabilirsiniz ama elinizle yapmak daha eğlenceli olabilir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın şimdiden üçgen üçgen olmaya başladı. Eğer üçgen üçgen değilse yuvarlak yuvarlak da yapabilirsiniz. Seçim size kalmış.
Anne yarın matematik yok.
Buradan okuldaki arkadaşlarıma selamlar. Eğer yeni okuldaki yeni alan arkadaşlarım izliyorsa tavsiye ederim. İsterseniz bunların tamamen yapılış halini alabilirsiniz. Fiyatı çok pahalı ama. Elinizle yapmanız hem emeğiniz hem de daha güzel olur. İsterseniz satabilirsiniz. Seçim size kalmıştır. Bakın. Oluyor. Buradan Urfa'daki kuzenlerime selamlar.
Sonra ilerle.
Benim bileğim küçük olduğu için ben küçük yapıyorum.
Bekle ve kancalarımızdan takıyoruz.
Ve bitti. Kancamızı alıyoruz. İlk yaptığımızdaki yuvarlağı zaten düğümlememize gerek yok. Ve bitti. Şimdi yapanlara iyi kullanışlar. Görüşürüz arkadaşlar.